Diyor ya nikah memuru, iyilikte, kötülükte, darda, zarda. İyi günlerimiz, kötü günlerimiz olacaktır. Allah vermesin. Tartışmalar olacak. Ara ara böyle çıtırdan tartışmalarımız, kavgalarımız olacak. Ancak bunu bilecek bir Allah, bir de siz. Başka hiç kimse bilmeyecek. Hele hele annelerimiz hiç bilmeyecek. Sizlere ömür boyu mutluluklar diliyorum. Ahiret ötesi mutluluklar diliyorum. Rakaşi'nin rivayetine göre biliyorsunuz evlenen dininin yarısını tamamlamıştır. Diğerisi de, diğer yarısı da Allah'a itaat ve imandır. O imanı da ettiğinizi bildiğimiz üzere Rabbim size ahiret ötesi mutluluk versin. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı en az üç çocuk. Ancak Elazığlı olduğunuz için biz bu işi Allah izin verirse beşle taçlandıracağız diyorum. Her birinizi saygıyla selamlıyorum.